Merhaba değerli Love Level kanalının izleyicileri, hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzeller güzeli oyuncumuz, herkesin severek, beğenerek izlediği Tuba Büyüküstün'den muhteşem fotoğrafları paylaşacağız. Güzel oyuncu Tuba Büyüküstün'ün kendi Instagram hesabından yaptığı aşk dolu, sevda dolu fotoğraflar sizler için kanalımda. Güzel oyuncu Tuba Büyüküstün oynadığı dizilerle büyük bir beğeni toplamış ve şöhret basamaklarını tırmanmayı başarmıştı. Her bir paylaşımıyla büyük beğeni alan güzel oyuncunun muhteşem fotoğrafları sizler için kanalımda, buyurup izleyebilirsiniz. Şimdilik ise bizden bu kadar. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.
All I need are some better days, 'cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.